Aldığımız oy oranı ittifak yapmamıza rağmen çok seviyede kaldı. Cumhurbaşkanlığı seçiminde de aslında kamuoyunda şöyle bir algı oluştu. Ciddi kamuoyu, şirketleri Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun 54 veya 58 bandında oyla Cumhurbaşkanı seçileceği kamuoyunda ciddi anlamda bir karşılık buldu. Ama buna rağmen biz Cumhurbaşkanlığı seçiminde de maalesef seçimleri kaybettik. İlk defa bu seçim sonuçlarını kitlesel anlamda basın açıklaması yapan Türkiye'de Edirne oluyor. Bu seçim sonuçlarından dolayı kendini sorumlu hisseden sadece ve sadece bir tane il örgütü var. O da Kayseri İl Başkanı istifa ediyor. Şimdi arkadaşlar bizler CHP'de şehrimize ve ülkemize karşı kendimizi sorumlu hisseden duyarlı parti üyeleriyiz. Yanlışa karşı doğruyu savunan, ilkeleri olan, bilimi savunan, insan haklarını, özgürlüklerin bir hak olduğunu, adaletin herkese eşit bir şekilde uygulandığı, yoksulluğun, yasakların olmadığı bir ülkenin yaratılması için mücadele edilmesine inanan parti üyeleriyiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, partimiz seçimde inanılmaz derecede bir zararla karşı karşıya kaldı. Ülkede koşullar o kadar çok müsaitti ki, ülkede teknolojiye, bilime, eğitime, tarıma, ekonomiye, kamu yönetimine, ülkenin tüm sorunlarına toplum çözüm üretecek bir akıl yok, bir anlayış yok, liyakat yok, öngörü yok, planlama yok, bilimsel çalışma yok. Ama bol miktarda ne var? Yalan var. Uçak yapacak dediler, uçak göremedik. Araba yapacaklar dediler, onu göremedik. Her seçim döneminde 50 yıldan beri, 70 yıldan beri Türkiye'nin çeşitli coğrafyalarında ya petrol yatakları bulunuyor veyahut da doğal gaz yatakları bulunuyor. Bize böyle yalan söylüyorlar. Ve böyle bir ortamda bir seçim yaşadık. Mantıken partimiz başarılı olması ve iktidara gelmesi gerekirken büyük bir yenilgiyle karşı karşıya kaldık. Neden kaybettik? Şimdi gerçekleri konuşmak gerekiyor. Neden bize yalan söylüyorlar? Neden örgütlerden sorumlu genel başkan yardımcısı öz eleştiri yapmıyor? Mesela sen bin sandıkta ıslak imzalı tutanakların alamadığımızı neden anlatmıyorlar? Mesela hangi illerde ittifak yapmamıza rağmen diğer seçimlerden daha düşük oy aldığımızı açıklamıyorlar. Merkez Yürütme Kurulu'nda yer alanları, danışmanları görevden alıyorsun. Başarısız illeri neden görevden almıyor? Veya neden istifalarını istemiyor? Neden son 20 yılda oy oranımız 23-25 oranında sabit, kadrolar aynı. MYK görevlileri olan insanlar aynı isimler. Bu arkadaşlar 5 dönem, 6 dönem, 7 dönemdir merkez yürütmede görev alıyor arkadaşlar.
Bu isimlerin bizim bilmediğimiz özellikleri mi var? Bizim bilmediğimiz özelliklerden bir tanesi partimizi iktidar yapmamak mıdır? Bilmediğimiz özelliklerden bir tanesi şu olabilir mi? Aynı belediye başkanlarını ve aynı milletvekillerini atama görevini yapan bir oluşum mu? Bu özelliklerden bir tanesini belediye başkanlarını ve milletvekilleri aracılığıyla parti örgütlerini dizayn eden insanlar mı? Ülkede teknolojiye, bilime, eğitime, tarıma, ekonomiye, kamu yönetimine, ülkenin tüm sorunlarına toplam çözüm üretecek bir akıl, bir hikaye niye yazamadılar? Her konuyla ilgili komisyonlar niye oluşturmadılar? Niye oluşturmuyorlar? Çünkü partide bir şey eksik. Demokrasi. Demokrasi yok bizim partimizde arkadaşlar.
Bravo.
Ön seçim yok, bir anlayış yok, liyakat yok, öngörü yok, planlama hiç yok, bilimsel çalışma yok. Her şeyden öteye Halkın Partisi'ni halka kapattılar. Bizim görevimiz Halkın Partisi'ni halka açmak. Tekrar söylüyorum. Bizim görevimiz Halkın Partisi'ni halka açmak. Halka açmadığımız sürece içerisinde ne sandıklara sahip çıkabiliriz, ne insanlarımıza sahip çıkabiliriz, ne tarıma sahip çıkabiliriz, ne ekonomiye sahip çıkabiliriz. Hiçbir şeye sahip çıkamayız. Çünkü bizim partimiz farklı bir parti. Dünyada ilk defa emperyalizme karşı ulusal kurtuluş mücadelesi veren partinin üyeleriyiz. Bu cumhuriyeti kuran partiyiz biz. Arkadaşlar, başkanlık gelirse şunu dediler bize. Dolar 5 lira civarındaydı. Şimdi dolar 25 lira. Nereye gideceği hiç belli değil. Mesela şu soruyu hiç sormuyoruz. Ya Cumhuriyet kuruluş döneminde bir Türk lirası kaç dolar ediyordu? Bizim kuruluş döneminde en kötü zamanımızda bile bizim Türk paramız dolardan daha kıymetliydi. O açıdan dolayı bu partinin bazı özellikleri var. Bu partinin bu topraklarda emeği var. Bu parti bir şey söylediğinde Balkanlarda, Orta Doğu'da, dünyanın her yerinde bir karşılığı olan bir parti aslında. O açıdan dolayı partiye demokrasi gelmesi gerekiyor. Demokrasi gelmesi gerekiyor ve şimdi değişim zamanı, değişime ortak olmasını istiyoruz üyelerimizin. Partiye gönül veren insanların bu değişime ortak olmasını istiyoruz. Ve bu seçimlerde hangi ilde olursa olsun, hangi ilçede olursa olsun başarısız olan arkadaşların belirli bir süre dinlenmesi gerekiyor. O da yetmiyor. Öz eleştiri vermesi gerekiyor. O da yetmiyor. Değişime engel olmamaları gerekiyor. O yüzden dolayı benim CHP Taban Hareketi olarak söyleyeceklerim bunlar.
Sevgili yoldaşlarım, değerli partidaşlarım, içimiz kan ağlıyor. Bugün üniversite sınavı, milyonlarca çocuğumuz sınava girdi. Ben de kızımı sınavı bıraktım. Dönüşte seni alamayacağım kızım dedim. Biz partimizi için açıklama yapmaya gidiyoruz. Partilerimiz adına hep birlikte sizlerle bir açıklama yapıyoruz. Ben kimim ki Mustafa Bezbaş? Bu partinin yıllardan beri ön seçim mücadelesi yapan bir arkadaşınızım. Bunu herkes biliyor. Bugün sözü olan insanlardan bir arkadaşınızım. Sevgili arkadaşlar, bizim bu çocuklara borcumuz var ama biz bu çocuklara borcumuzu ödeyemedik. Biz bu çocuklar için yaptığımız mücadele sonuçsuz kaldı ama kaybedilenin, zaferin çok sahibi olur da <laughs> kaybedildikten sonra hiç kimse kaybedilmeyi üstlenmiyor şu anda. Benim suçum yok, ben kazandım diyor. 13 kez kaybeden ama parti içinde kazanan liderler istemiyoruz partimizde. Maalesef gerçek bu artık. Biz artık şarkı dinlemek istemiyoruz, şarkı söylemek istiyoruz. Bize belediyeler yeterli, biz belediyeleri istemiyoruz. Biz ülkeyi yönetmek istiyoruz. Biz ülkenin politikalarında çocuğu, genci, kadını önceleyen, mağduru önceleyen, dar gelirliği önceleyen, milli geliri tabana yayan bir anlayışın iktidar olmasını istiyoruz. Biz adamcılıktan bıktık. Peki biz iktidarı şikayet ettiğimiz şeylerin, Sayın Ergün Başkan söyledi, bizim partimizde de aynı. Biz bundan şikayetçiyiz zaten, burada bunun için toplandık. Adamcılık, yıllardan beri mücadele ediyoruz. Bizi neredeyse kendi partimizin etkinliklerinden kovacaklar. Özgür Özel de bizi suratladı. İşte şahitleri burada bütün arkadaşlar. Efendim işte Veli Ağbaba da suratladı. İşte Engin Altay da suratladı. MYK'dan bizi suratlamayan insan yok. Hep iddialarına üyelerimiz niteliksiz, milletvekili seçemezler, belediye başkanı seçemezler. Hiç mi utanmıyorsunuz ya bize niteliksiz demeye? Milli Eğitim Komisyonu'na koyacak öğretmen eğitimci bulamadılar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Milli Eğitim Komisyonu'nda eğitimci yok. İnsan seçimine bakar mısınız bu arkadaşlar? Neden bu gücü, nereden alıyorlar bu gücü? Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesi efendim delegeyi seçiyor. Delege geliyor, ilçeyi oluşturuyor, sonra il başkanlığını oluşturuyor. İl başkanlığını oluştururken de kurultay delegelerini oluşturuyor. Genel başkanı seçen kurultay delegesini kim seçiyor? Siz üyeler. Yani kalitesiz dedikleri biz üyeler seçiyoruz. Nitelikli üye, niteliksiz üyesi. Ya siz ne diyorsunuz ya? Söyleyin, babanızdan kaldıysa Cumhuriyet Halk Partisi, biz oradan yer almayalım orada, çıkalım oradan. Biz Atatürk'ün hatırı için bu partideyiz. Birçoğumuz işimizi bırakıyoruz. Herkesin işi gücü var ama burada olmamızın bir sebebi var. Biz Halk Partisiyiz. Biz halkız. Onun için buradayız. Sevgili arkadaşlar, hepimizin ortak hayali bizim dünya medeniyetler seviyesine çıkmak.
Bu insan seçimiyle mi dünya medeniyetler seviyesine çıkacak? Bizim artık şarkı dinlemeye ihtiyacımız yok. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nde şarkı söylemek istiyoruz. 2 dönem kriteri istiyoruz. Belediye başkanı da 2 dönem görev yapacak, milletvekili de 2 dönem görev yapacak. 2 dönem yapan görevini bırakacak, gelecek partisine ister ilde ilçede yaşadığı yerde hizmet edecek. Başka türlü gençler gelmez. 6 dönem, 7 dönem, 8 dönem profesyonel siyasetçiler. Hepiniz duyuyorsunuz televizyonlarda. İkinci, üçüncü hayatlarına başladı onlar yani. Yuvaları bile dağıldı. Böyle bir güç verilir mi bunlara ya? Atatürk'ün partisinde bu güç verilir mi? Yanlış yaptı Sayın Genel Başkanımız. Başkasını aldatıldı diye eleştirmek kolay. Sayın Genel Başkan da aldatıldı. Abdüllatif Şener de aldatıldı. Memnun musunuz Abdüllatif Şener'in davranışından? Hangi Cumhuriyet Halk Partili oy vermedi Sayın Genel Başkanımıza? Ama Abdüllatif Şener oy vermediğini söylüyor. 40 tane milletvekilimiz gitti. Değdi mi? Bizim çocuklarımıza döneceğiz. Partimize, sol değerlere, işçiye döneceğiz. Başka şansımız yok. Bu partinin iktidar olmasını istiyoruz. Profesyonel siyasete isyan ediyoruz. Bakın herkes ayarda. Ön seçim savaşını biz verdik 3-5-10 arkadaşla birlikte. Ne oldu? O uman arkadaşların hepsi yine yerlerinde kaldılar. Hakkınla, alın terinle, bu yağmurda ıslanarak bu mücadeleyi vereceğiz. Çocuklarımız için, gençler için, kadınlar için. Her gün kadın katlediliyor bu ülkede ya. Ne oluyoruz? Bunu kim düzeltecek? Cumhuriyet Halk Partisi düzeltecek. Kurucu parti düzeltecek. Kuvayi Milliye'nin partisine pısırıklık yakışıyor mu? Yakışmıyor. Belediye başkanları partiyi ele geçirdi. Bu parti belediye başkanlarının partisi değil. Ve böyle devam edersek üzücü sonla karşılaşacağız. Genel başkan ısrar ederse kalmakta koltukta. Hatta heyetten hiç kimsenin genel başkan olmaması lazım. Bu görev alan, bu dönemde 10 yıllık 13 yıllık dönemde görev alan hiçbir arkadaşın genel başkan olmasını istemiyoruz biz. Yenileşme olsun. Yenilensin. Parti yenilensin. Bu arkadaşlar kenara çekilsin. 6 dönem 7 dönem görev yaptılar. Yeter artık. Gençler gelsin, biz de olmayalım. Hiç önemli değil. Gençler gelsinler, partiye sahip çıksınlar. Kızım bana dedi ki baba sana laf gelmesin diye son defa oy verdim. Gençleşmezseniz ben tipe oy vereceğim dedi. Bu kadar basit. Bütün gençler böyle düşünüyor. O halde doğruyu bulacağız. Partiyi gençleştireceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu yağmurlu bereketli havada birlikte olduk. İnşallah yeniden yenileşen, yenilenen Cumhuriyet Halk Partisi ülkemize umut olacak, ışık olacak, özgürlüklerin devamı olacak, Atatürk'e yakışan bir parti olacak. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun. Susmak bize yakışmaz.
Siz halen Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesisiniz değil mi?
Üyesiyim, evet.
Halen üyesiniz.
Evet.
Birçok arkadaş da üye.
Hepimiz üyeyiz.
Şu anda arkanızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi malı olan, yani sizin malınız olan bir parti binası var.
Evet.
Niye parti binasının salonu çok uygunken, şartlar daha uygunken orada niye yapmadınız bu toplantıyı da burada yaptınız? Bunun bir özel bir nedeni var mı?
Şimdi Ben hanımefendinin cevap vermesini istiyorum. O cevabı ben uyuyorum.
Doğru.
Üyelerin konuşması için defalarca basın açıklaması da yaptık. Genel Başkan'a dilekçe de gönderdik.
Doğru.
Yazı da gönderdik. İmza kampanyası yaptık. Hiçbir zaman örgüt toplantıları ve üye katılımı danışma kurulu toplantıları yapılmadı.
Bugünkü toplantıyla ilgili izin verilmedi mi yani?
Aynen.
Düzenli toplantıları yapılması gerekir.
Cevap bu.
Üyelerin oraya katılması gerekir. Her türlü düşünce orada üretilecektir. Kapıların kapatılmaması gerekir. Sonra da meyhanelerde konuşuyorsunuz, kahvelerde konuşuyorsunuz diye hakkımızda şeyler yapıyorsunuz.
Yani bugün izin verilmedi mi?
Biz aslında bu arkadaşları da zora sokmak istemedik. Görevden alırlardı zaten buna izin verselerdi. İzin vermeleri de mümkün değildi. Koşulları biliyorsunuz. Biz de yapmamız gerekeni yaptık. Türkçesi bu yani.
Özellikle sokakta yapmak istedik.
Evet, aynen öyle.
Çünkü partimiz sokakta değil. Neden sokakta değil? Eğer sokakta olsaydık 80 bin sandığa hakim olacak. Öyle bir yapılanma olmuş ki sokağa çıkamaz haldeyiz. O yüzden dolayı özellikle sokakta olmasını istedik. Öyle bir talebimiz de olmadı. Özellikle ve özellikle sokakta olmasını istedik. Gerekçemiz bu yani.
Bu binayı da üyeler aldı yani.
Basının sorusuna bir de ben cevap verebilirim.
Bizim hepimizin...
Parti üyesi olarak buradaki eyleme katılmış bir vatandaş olarak ben de parti üyesiyim. Konunun içeriğini haliyle hepimiz biliyoruz. Bu bir basın toplantısı. Basın toplantısının içerisinde eleştiriler, yaklaşımlar var parti içerisinde. Parti içerisinde eleştiriler, yaklaşımlar parti içerisinde olan örgütlerle ilgilidir. Bu örgütün içerisinde şu anda parti binasının içerisinde var olan örgüt de bu eleştirilerden nasibini almak durumunda. Bu yanlışa karşı çıktığım için biz binaya karşı değiliz. Binanın içerisine girmemek gibi bir lüksümüz de yok.
Aynen.
Devamlı giriyoruz. Biz binanın içerisindeki anlayışa, politikalarına karşıyız. Bu karşılık beyanında meydanda toplantı düzenlemesini uygun gördük. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin ikinci en büyük partisi. Milyarlarca lira geliri olan bir parti. Gelirini de kamu yardımından alıyor, hazine yardımından alıyor. Ve biz önce başkasının hesap vermesini istiyorsak partimizin de hesap vermesini istiyoruz. Bu bütçe verimli kullanılıyor mu? Kullanıldı mı? Reklam harcamaları yerine ulaştı mı? Efendim işte bu para seçim kampanyalarında kullanıldı mı? Hiçbir geliri olmayan küçük partiler mesela TİP ciddi anlamda puan topladı bu dönemde. Hiçbir hazine yardımı falan yok onların. İmece ile yapıyorlar bu işleri. Bizim de düşüncemiz şu. Biz de diyoruz ki gerekirse İmece yapalım ama halkta olalım, sokakta olalım, kendi kendimize olalım, profesyonel siyasetten, paradan uzak duralım ama parti bizim olsun, parti o zaman yükselir. Şeffaflık istiyoruz. O harcanan paraların da internet sitelerine konulmasını istiyoruz. Şeffaflık istediğimiz budur. Yani bakın parça parça hepimizin düşünceleri aynı. Tabii. Bir kişinin düşüncesi değil. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok sağ olun. Hepinize teşekkür ederiz. Sağ olun.